Günaydın, güle güle, güle güle. Allah kazadan beladan esirgesin. Günaydın, Allah zihin açıklığı versin. Günaydın, Allah hepinize iyilikler ve güzellikler versin inşallah. Günaydın, güle güle işinize gücünüze. Günaydın memur bey. Türkiye'nin her yerindeki polise, askere, ebeye, hemşireye, doktora, karayollarında çalışan işçiye, zabıtaya Allah güç, kuvvet, moral versin. Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten programı bugün de dolu. Ankara'da soğuk bir hava var. yirmi Kasım iki bin on iki Salı. İpsala'nın kurtuluşu fırtına olabilirmiş ey İpsalalılar. Ulu gününüz kutlu olsun. Erkan Tan'la Başkent'ten başladı. Haberiniz olsun, Ankara'daki havayı görüyor musunuz sevgili dostlar? Kar neredeyse yağacak. Böyle bir soğuk var Ankara'da sevgili dostlar. Ama buna rağmen şu güller açmış, bu soğukta, buz gibi soğukta şu güller, şu kırmızı güller açmış, gelmiş huzurumuza. Dert var mı var, tasa var mı var, keder, hastalık ve hatta ölüm var mı var. Ama bunları veren Yüce Allah işte bu güzellikleri de vermiş sevgili dostlar. Bu güzelliklerin yanında derman da vermiş, ilaç da vermiş, şifa da vermiş, yeni şanslar, yeni başlangıçlar, fırsatlar da vermiş. Gelin buralardan bakalım bugün güne, yeryüzüne. Sevgili dostlar, Allah'ım sen bunları boşuna yaratmadın, senin adını yüceltiriz. Bizi cehennem azabından koru. Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programında milletin kürsüsünde milletin bir ferdi var. Simav'dan gelmişler. SİMAVLILAR feryat ediyor. Feryadını dile getireceğiz. Sonra milletin kürsüsünden stüdyomuza geçeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Denizli Milletvekili Emin Haluk Ayhan dün tam karşıda, köşkte Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün huzurundaydı. Genel Başkan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli ile beraber yeni yönetim Sayın Cumhurbaşkanı'na çıktılar. Orada görüştüler, konuştular. Millet ve memleket iyi idare ediliyor mu? Ee, istişare ettiler. Bunu konuşacağız. Açlık grevleri, Gazze'de yaşananlar, İsrail'in durumu, bunların hepsini konuşacağız. Terörist başıyla görüşülsün mü? Daha öncekiler görüştü. Biz de görüştük. Bundan sonra da görüşeceğiz. Mealen hükümet, başbakan başta olmak üzere dün bunları anlattı. Bunları konuşacağız. Programın ikinci bölümünde de bütün bunlara iktidarın gözünden ve gönlünden bakacağız. Ee, Haluk İpek, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Sekreteri sizinle ve bizimle birlikte olacak. Efendim günaydın.
Günaydın, günaydın Erkan Bey.
Sizi bir tanıyabilir miyiz önce?
Ee, ben Güngör Avcıoğlu, İzmir Yeni Gün Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyorum Erkan Bey.
Hoş geldiniz Güngör Avcıoğlu.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İzmir'den mi geldiniz?
Simav'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Ee, Simav sıcaktı. Ee, Ankara'nın soğuğuna alışamadım. Siz alışmışsınız, ben alışamadım.
Ya donuyoruz, donuyoruz.
Ama o zaman size hemen bir tavsiyede bulunayım. Buradan bizi izleyenlere de bir tavsiyede bulunayım. Üşüyenler varsa hemen Simav'ın Eynal kaplıcalarına gelsinler.
Yerin altından çıkan yüz altmış derece suyla ısınsınlar diyorum.
Maşallah. Peki efendim siz hangi derdi anlatacaksınız? Milletin kürsüsü seyrediliyor mu İzmir'de, Simav'da?
Ee, izlen, izlenilmez mi? İzlenmese benim burada işim ne Erkan Bey?
Çok zarifsiniz.
Evet, estağfurullah.
Peki ne feryadında Simavlılar?
Şimdi biliyorsunuz Simav son üç yılda otuz bini aşkın deprem yaşadı.
Evet. otuz bin.
E, otuz bini aşkın.
Evet.
Aştı. kırk bine.
üç yılda otuz bin deprem.
Evet, evet otuz bini aşkın deprem yaşadı. E, bu deprem yaşama, yaşayan Simav'a e, bizi yönetenlerin ilgisi baya baya az. E, milletin, milletin kürsüsüne bizi yönetenlere seslenmek için çıktım Erkan Bey.
Niye? Peki Simavlılar ne için feryat ediyorlar?
En büyük derdimiz hastane sorunumuz var Erkan Bey. E, şu anda yetmiş bin nüfuslu bir ilçe seksen yataklı hastaneyle idare ediliyor. E, bir zamanların bölge hastanesi, devlet hastanesi şu anda hasta sevk merkezi haline geldi. Ben inanıyorum ki bizi şu anda belki Başbakan, Sayın Sağlık Bakanı izliyor. Ona, ona buradan, onlara buradan sesleniyorum Sayın Bakanımız, Bakanımıza ve Başbakanımıza. Simav'ın hastane sorununu lütfen duyun, Simavlıların feryadını işitin diyorum.
Ya peki canım, deprem olalı aylar oldu canım, yapmadılar mı hala hastane?
E, yapılmadı Erkan Bey.
Evet.
E, hani Başbakanımızın bir sözü var. Halep oradaysa arşın burada diyorlar, diyor Sayın Başbakan.
Evet.
Ben de diyorum ki Halep oradaysa arşın Simav'da.
Evet. Gel bak.
Evet.
Ya Başbakan bizi seyretmiyordur da e, belki Sağlık Bakanı bir ihtimal seyrediyordur yani.
E, seyreden, e, seyredenler, seyredenler vardır Erkan Bey.
Ne, şey, ne istiyorsunuz yani?
Şimdi e, yok yok temel hiçbir şey atılmadı.
Ya, inşaat da mı yok?
Şimdi bu e, depremden sonra e, mevcut hastanenin iki binası e, yıkılabilir, riskli diye boşaltıldı. Onlar yıkılmıyor. Simavlıların gözünün içine baka baka o binalar orada duruyor. Onlar sağlamsa biz diyoruz ki onlar sağlamsa niye yıkılmıyor? Yıkılmadıysa niye hizmet görmüyor? Yıkılacaksa niye yerine yenisi yapılmıyor? Ee, mağdur durumdayız.
SİMAVLILAR feryat ediyor. Peki efendim kaç bin nüfus dediniz siz Simav'ın merkezi mi köyleriyle beraber?
yetmiş köyleriyle beraber yetmiş, yetmiş bin nüfuslu bir ilçe.
Köyleriyle beraber yetmiş bin nüfuslu hastanede, şey, ilçede hastane seksen yataklı bir hastane, öyle mi?
Evet. Evet, seksen yataklı hastane idare ediliyor. Bir zamanların bölge hastanesiydi Erkan Bey burası. Ee, çevre il ve ilçelerden, ilçelerden gelenler oluyordu. Şimdi biz çevre il ve ilçelere gitmek durumunda kalıyoruz. Bu feryadımız duyulsun diyorum. Bir de e, bizim e, ülke kamuoyuna biraz e, serzenişimiz var Erkan Bey.
Ne o?
Şimdi Van'da bir deprem oldu. E, mesela sanatçılar konser düzenlediler. E, oralara yardım konserleri düzenlediler. Ülke genelinde yardım kampanyaları yapıldı. Simav'da bir deprem oldu beş nokta dokuz on dokuz Mayıs iki bin on bir tarihinde. Ee, biz de hiçbir sanatçıdan ya şu Simavlıların morali bozulmuştur, sürekli de sallanıyor, şunlara bir konser düzenleyelim de onların morali bozulsun diye morali gelsin demediler.
Evet.
Bir de deprem olan e, Deprem olan bir bölgeyi ben e, ağır hastalık geçirmiş hastaya benzetirim Erkan Bey. E, biliyorsunuz ağır hastalık geçiren bir hastaya tedavisinin yanı sıra vitamin verilir. E, hastalıklara karşı direnci sağlasın diye.
Evet.
Şimdi Simav'ın da para vitamine ihtiyacı var.
Evet. Para vitamin.
Para vitamine ihtiyacı var. E,
Ya benim de ihtiyacım var para vitamine. Benim de ya.
herkes, herkes, herkes.
Herkesin para vitamine ihtiyacı var hemşerim.
Şimdi evet, şimdi bu vitamini Simav'da e, bolca e, Simav'ın damarlarında dolaştırmak lazım. E, buradan bizi izleyen iş adamlarına sesleniyorum. Simav'ın her türlü e, iş işe alanına açık imkanları var.
Evet. İmkanları var.
Bu turizm alanına açık.
Para vitamine ihtiyacımız var.
Ha, para vitamine ihtiyacı var.
Para vitamine ihtiyacımız var. Peki çok teşekkür ederiz. Güngör Avcıoğlu bizimle beraber de efendim Ankara'da buz gibi bir hava var. Kış geldi ama bir bakar mısınız sevgili dostlar? Kışın soğuğuna rağmen, kışın e, kendisini iliklerimizde hissettiren e, soğuğuna rağmen şu gül açmış, Gonca gül de açmak için duruyor sevgili dostlar. Erkan Tan'la Başkent'ten programında bugün de hayat var.